Evet arkadaşlar. Ben yeni kalktım da. Şimdi fotoğrafını çekip fotoğrafını yapmak için gelmiştim buraya. Ve size göstermek istedim. Bakın çok iyi çalışıyor. Şimdi şunu çekip hortumu alabiliyorum buradan. Yeni hortum taktım. Bu eski hortum patlak diye. Bakın arkadaşlar, bu hortum geliyor. Sonra da atıyorum şunu şöyle çekip şuraya attık. Sonra şu kolu çeviriyoruz. İşte bakın. Geri hemen şeye sardırdım. Ve geri sokturabildim. Eski hortumun bayağı patlak yeri vardı bakın. Bak şu, evet arkadaşlar, bir de şunu da bitirdim. Bakın sardırdım şunu da. Ve kendim burada kurdum. Bitirdim kurmayı yani. Ama tek bir sorun var. O da hortumun ucuna. Şu şeyi takamıyorum. Şu şeyi. No, ay eskiden mavi hortuma takılıydı. Mavi hortuma da artık takamıyorum yani. Şu sinirim bozdu. Gece saatlerce uğraştım arkadaşlar. Sesimi yine yükselttim de. Ama işte arkadaşlar bakın, bak burada patlaklar var. Hep beni ıslatıyordu. Ben de onun için kurulukta bir tane hortum buldum. Ben de onu kullanmaya başladım işte. Arkadaşlar bir de işe yarıyor yani. Çalışıyordu. Ben test ettim onu. Bir de yeni bir şey buldum. Kurulukta hep aradığım bir şey. Lahmacun yapma makinesinin kablosunu buldum arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Onu da tamir videosunu çekerim arkadaşlar. Çünkü çok pahalı bir kablo bu. Göstereceğim. Kopmuş arkadaşlar da. Biri koparmış bunu. İşçiler bizim evi böyle restorasyonu yaparken koparmış galiba bu kabloyu. Şimdi ben de arkadaşlar yemek yemeye gidiyorum.